Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ayşe hocanız. FelseFest'te bugün 20. Yüzyıl felsefesini işleyeceğiz. Umarım hepiniz için her şey yolundadır. Ben birazcık hastayım. Benim gibi hasta olup hala TYT için çabalayan bütün arkadaşlarıma selam olsun. TYT'nin artık dönemsel olarak işleyeceğimiz son konusu 20. Yüzyıl felsefesi. Şöyle bir özelliği var aslında arkadaşlar. 20. Yüzyıl felsefesinden TYT'de uzun zamandır soru gelmiyor. Ama geldiğinde de büyük ihtimalle bir afallatacak tarzda bir soru olma ihtimali çok yüksek. Çünkü konuları gerçekten çok fazla ekol olduğu için ciddi anlamda çok karmaşık konulara sahip. Çok fazla filozof var, çok fazla ekol var. İşte bunların eşleştirmeleri, filozofun kim olduğunu bilmek, ne katkısı olduğunu bilmek, hangi dönemden etkilendiğini bilmek ya da kendinden önceki dönemlerden hangisine atıfta bulunduğunu bilmek bu dönem için kıymetli bilgilerimiz arasında olacak. Ama her zaman yaptığımız gibi biliyorsunuz burada TYT ve AYT, yani TYT ve AYT üzerine gidiyoruz. Bunların üzerinden konular işliyoruz. Harici olarak böyle birebir felsefi tartışmalara girdiğimiz konulara henüz geçmedik. Çünkü önceliğimiz TYT ve AYT konularımızı kapatmak, ardından sözelden girecek arkadaşlarımız için psikoloji, sosyoloji ve mantık sıralamasını yapmak. Daha sonrasında artık o bir boşluk dönemi bulduğumuz zamanda da ne yapacağız? İşte gelen talepler üzerine işte hocam Nietzsche felsefesini işleyelim, hocam Platon'un mağara benzetmesini tekrardan bir ele alalım. Hani şurayı gözden kaçırdık, burayı gözden kaçırdık. Ne yapacağız? Tekrardan bunların üzerinde duracağız. Ama şu an için bizim en önemli hedefimiz biliyorsunuz ki TYT. O yüzden TYT'nin dönemsel olarak biz ne yaptık? Çünkü antik çağı işledik, orta çağı işledik, 17. yüzyılı işledik, 18 ve 19. yüzyılı işledik. Şimdi son olarak 20. yüzyıl felsefesine geldik. Peki yeterli olacak mı bizim için AYT ve TYT'de? Tabii ki hayır. Çünkü neden? Daha geriye koskocaman 7 tane ünitemiz var. Varlık felsefesinden başlayıp siyaset felsefesine, sanat felsefesine kadar bizi götürecek olan o alanımız var daha. Ki bunları zaten analiz ediyoruz videoların başında. Bu konudan şöyle soru geliyor, bu konudan böyle soru geliyor ya da konuyu anlatırken de yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Bu konuya dikkat edin arkadaşlar, şu konuyu şöyle aklınızda tutun arkadaşlar diye size zaten ikazlarda ve uyarılarda bulunuyorum. Lütfen beni ciddiye alın. Şimdi arkadaşlar burada 20. yüzyıl felsefesine baktığımızda ilk önce 20. yüzyıl felsefesinin genel anlamda nitelikleri neymiş buna bakacağız. Ardından alanı biraz daha spesifik bir noktaya çekip 20. yüzyıl felsefesinin genel özellikleri nedir diye buna bakacağız. Çünkü bu dönemin felsefesi de kendi içinde aslında analitik felsefe, dil felsefesi, varoluşçuluk felsefesi, Frankfurt Okulu şeklinde ne yapıyor? Bölümlere ayrılıyor.
Şimdi ilk olarak 20. yüzyıl felsefesine bir bakalım arkadaşlar. Neymiş, ne değilmiş, yani ne olarak bilinirmiş, nelerden etkilenmiş, bunlar bizim için önemli noktalar. Çağdaş felsefe olarak biliyoruz bu dönemi. Neden? Çünkü artık 1800'lü yılların sonu, 1900'lü yılların başı. Biz 21. yüzyıldayız. Bizden bir yüzyıl önceki dönemden bahsediyoruz. Aslında 1900'lü yıllarda yaşamış olan filozofların yaptığı felsefe akımları, ortaya koymuş olduğu düşünce biçimlerinden bahsediyoruz burada. Kant felsefesi arkadaşlar 18. yüzyılda, hemen bir Kant'ın kulağını çınlatalım. Neydi? Kritisizm'de hatırlarsanız Kant'ın temsilcisi olduğu akım. Kritisizm akımı kendinden sonraki döneme akıl ve yani bilgiye ulaşmada akıl ve deneyimi bir arada kullanması meselesi kendinden sonraki 20. yüzyıl felsefesini de oldukça etkilemiştir. Kant felsefesi çok derinlemesine işleniyor çünkü bu dönemde. Metafizik konular ve metafizik kavramlar arkadaşlar yine 20. yüzyıl felsefesinin içinde bütünce felsefeden ayıklanmaya çalışılan bir disiplin haline geliyor. Neden? Çünkü bu dönemin yegane amacı bir felsefe dili kurabilmek, bir felsefe dili oluşturabilmek ve bunu yaparken de bugüne kadar ele alınmış olan, hani o baktığımızda böyle felsefeyle dinin, işte hani gelişi güzel örnek veriyorum, felsefeyle dinin iç içe geçmiş gibi bir imajı var ya bazı dönemlerde. Bunun işte ortadan kalkması için yani felsefenin bir sorgulama alanı olmak zorunda ve bu sorgulama alanının dışında kalan kavramlar kendilerine başka disiplinler bulsunlar mantığıyla bu dönemin filozofları metafizik konulardan bizi mümkün mertebe uzaklaştırmaya çalışacaklar. Tabii ki ele alacaklar. Neden ele alacaklar? Bu dönemde metafiziksel kavramları nasıl ayıklayabiliriz diye düşünüp bu dönemi özellikle ne yapacaklar arkadaşlar? Metafiziksel kavramlardan sıyırmaya çalışacaklar. Diyor ki metafiziğin önemli bir felsefe alanı olduğunu düşünüyorlar ama bunu işleyeceksek eğer biz yani ele alıp bakacaksak bir ne olduğunu altyapısına, bunu yine bilime yani deneye ve gözleme dayandırmak zorundayız. Şimdi bakıyoruz metafiziksel olan kavramları mesela deney ve gözleme dayandırmamız mümkün mü? İşte ne var? Mesela ruh kavramı. Ruh kavramının ne kadarını deneyimleyebilirsin, ne kadarını gözleyebilirsin. O yüzden birazcık kafalarında karışık olduğu bir dönem diyebiliriz. Tamamen felsefeden dışlayan bir görüş daha var. İşte bahsettiğim gibi arkadaşlar bambaşka bir disiplin olarak hani metafiziğin ele alınması gerektiği söyleniyor. Russell en önemli temsilcisi. Russell benim de yüksek lisanstayken çalıştığım filozoflardan birisidir. Hatta size Bir kitabını göstereyim. 1970 yılında kaybettik Russell'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kitap Russell ölmeden önce basılmış orijinal bir kitaptır ve şöyle görebilirseniz Russell imzalı bir kitaptır. Bunun antika değeri de var. Aslında böyle eserlerin orijinal hallerini görmenizi çok isterim. Elimde birçok eser var bu şekilde. Çok fazla para teklif edilmiş ve benden satın alınamamış bir üründür. Benim nereden edindiğim konusu da ben de yine böyle ikinci el satan bir yerden buldum. İngilizce zaten kitap, hani kendi dilinde yazılmış ve kullanılmış da bir kitap bu arada. Hani üzerine notlar falan da alınmış. Önemli orijinal eserlerden biri Russell deyince bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu dönemde toplumda çok büyük gelişmeler yaşanıyor. Neden? Birazcık geçmişe gittiğimizde arkadaşlar 16. 17. yüzyılda Rönesans ve Reform vardı hatırlarsanız. 18-19. yüzyıla geldiğimizde sanayi devrimi ve Fransız İhtilali gibi iki tane büyük olayla daha karşılaşmıştık. 20. yüzyılda bunlar bitiyor mu? Bitmiyor. Tarih açısından da özellikle bizi çok fazla zorlayacak mevzular bu dönemde de karşımıza çıkıyor. Peki şunu da söyleyelim. Bu alan aslında 20. yüzyıl felsefesi filozofların artık kendi alanlarında uzman haline geldikleri dönem. İşte şey gibi düşünün. Üniversitede felsefe okudum, ardından yüksek lisans yaptım ve bu alanda uzman oldum. Ne yaptım? Uzman ünvanını aldım. Aslında bu dönemde de gerçekten böyle. Çünkü 1900'lü yıllar biliyorsunuz eğitim öğretim açısından da elverişli dönemlerdendir. Dönemin genel özelliklerine baktığımızda ise diyor ki yeni düşünce yaklaşımları ortaya çıkmıştır. Yani burada arkadaşlar aslında bahsettiğimiz şey ekoller. Hani işte rasyonalizm, empirizm gibi böyle işte relativizm gibi antik çağdan beri beraberimizde getirdiğimiz o ekoller bu dönemin aslında daha da üzerine eklenmiş bir vaziyette karşımıza çıkmasını sağlıyor. Filozoflar yeni felsefi sistemler oluşturmak yerine belli felsefi konuları tartışıyorlar. Neden? Bu benim naçizane görüşüm bu arada. Çünkü konu yok. Yani aslında felsefede insana, evrene, doğaya dair tartışılabilecek birçok konuyu tartışıyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Varlık gibi, bilgi gibi, din gibi, ahlak gibi, siyaset gibi, sanat gibi hani bu alanların, bu disiplinlerin daha sonra ortaya çıkmasının aslında sebebi felsefede ne kadar fazla konuya değindiğimizi de gösteriyor. Ya bir düşünün arkadaşlar, şu hızlıca bir beyin fırtınası yapın mesela. Antik çağdan beri neredeyse üzerinde konuşmadığımız hiçbir konu kalmadı. İşte varlıktan bahsettik, varlığın özünden bahsettik, bu özün bilgisinden bahsettik. Daha sonra Orta Çağ'da Tanrı'dan bahsettik, akıldan bahsettik, inançtan bahsettik. 17. yüzyıla geldiğimizde tekrar insandan bahsettik, yine akıl kavramından bahsettik. Edebiyattan artık konuşmaya başladık. 18. yüzyılda keza öyle toplumsal problemlere yöneldik. Devlet nedir dedik, toplum nedir, normlar nedir, işte ütopyalar nedir değil mi? Hani aslında baktığınızda insanı alakadar eden birçok noktaya değinmiş olduk. Bu yüzden felsefe zaten gündelik hayatımızın tamamında neredeyse var.
Yani tamamına, bütün alanına yayılmış durumda. Bu dönemde de artık daha önce işlenmiş olan konuları hani böyle belki işte ilk defa görüyormuşçasına değil ama yine tabii ki felsefenin nitelikleri olan merak ve hayret duygusu dahilinde ne yapacaklar? Özellikle bir felsefe dili kurabilmek adına işlenmiş olan mevzuların tekrar bir üstünden geçecekler. Felsefenin işlevi insanı, eylemlerini ve yaşamı açıklamaktır. Bakın antik çağa bir göndermemiz var burada. Eylemler dediğimiz zaman <clears throat> zaten neye atıfta bulunuyoruz arkadaşlar? İşte ahlaktan tutun da inanç sistemlerine kadar ve tabii ki yaşamı açıklamak diyoruz. Varoluşçuluk bu dönemin en önemli akımlarından birisi zaten. Bu dönemin felsefesi bilim ve teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkıyor. Yani işin içinde aslında bilim de var, felsefe de var. Büyük bir çoğunluğu gerçekçiymiş filozofların, yine uzmanlaşmış, az önce de söylemiştik. Dil temeli alınmış ve bir felsefe dili kurulması hedeflenmiş. İşte şu metafizik kavramların felsefeden ayrıştırılması gibi. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları vardır. Önemli olaylar arkadaşlar. Az önce tarihsel olarak saydık ya, Rönesans, Reform, Fransız İhtilali, Sanayi Devrimi ve bu dönemde bizi en çok etkileyen insanların, düşünün ki savaşın ortasında mesela ne yapıyorlar? İnsana dair, insanlığa dair şeyleri sorgulayarak felsefeyi bizimle buluşturuyorlar ve pozitivizm yerine artık sosyalizme bırakıyor. Neydi pozitivizm? Karşımıza sınavda da gelebilecek akımlardan bir tanesidir. Bize neden sonuç ilişkisi kurduran ekollerden bir tanesi. Şimdi 20. yüzyıl filozofları var arkadaşlar. Bunları da isimsel olarak bilelim. Birçoğuna zaten birazdan akımlarla beraber değineceğiz. Ama isimlere yabancı olmayın. Çünkü kalkıp mesela Husserl deyip Husserl'le alakalı bir paragraf verir. Asla doğrudan bakıp yorumlayamayacağın tarzda bir paragraf. Bu adamın hangi döneme ait olduğunu, ne yapmaya çalıştığını bilmek senin için önemlidir. Lütfen unutmayın, TYT'de felsefe sorularını sadece yorumlayarak yapamıyorsunuz. Bilmeniz gerekiyor. Bilgi şart, bilmediğiniz bir şeyi yorumlayamazsınız. Bergson varmış, Frege varmış, Husserl varmış, Russell varmış. Az önce zaten size kitabını da göstermiştim. Wittgenstein var, Heidegger var, Carnap var, Gadamer var, Popper var, Ramsey var, Sartre var. Neydi? Varoluş özden önce gelir. Levinas var, Beauvoir var, Camus var, Kuhn var, Foucault var arkadaşlar. Bunların hepsi aynı antik çağ filozofları, 17. 18. hatta orta çağ filozofları gibi sadece felsefeyle ilgilenen insanlar değiller. İşte bunların zaten içlerinden birçoğu o dönemin çok iyi matematikçileri falan, işte Fichte falan, yani önemli matematikçiler ya da işte insan haklarıyla, kadın haklarıyla falan ilgilenen filozoflarımız da var yine içinde. E, isimsel olarak bilmeniz bu dönemdeki filozofları bence çok çok kıymetli.